Evet arkadaşlar, şu an havuzlu evden bildiriyorum ve şu an havuzda lav var oyun oynayacağız. BEREN, DEMİR ve Mete. Şimdi çocuklar, ben ismini söylediğim önündeki şeyleri atlayacak, havuza düşen lava düşmüş olacak. Haberiniz olsun. İlk önce DEMİR atlasın. DEMİR atladı, düşmedi, lava düşmedi. Şimdi Mete atlasın. Mete de. Mete, ay bacakları, ay Mete lava düştün. Mete lavda. Şimdi BEREN atlıyor. Bakalım. Oh! <laughs> BEREN yine sen düştün. Düşenler bir daha atlıyor. Hadi bakalım tekrar lav. Lava düşmeyeceksiniz. Ay Mete harikasın. Lava düşmedi. Ay düştün, kaybettin ikinci kez. BEREN sıra sende. Hadi bakalım. Hadi düzelt simiti havuzun ortasına doğru gönder. Öyle kenardan atlamak yok. Hadi lav var burada. Havuzun içi lav şu an. Ona göre ben, bir, iki, üç. BEREN atlıyor. BEREN atlıyor. BEREN atlıyor. <laughs> BEREN yine battın. En güzeli Mete yaptı şu an. DEMİR yaptı.
Ben bakmadım.
Sen BEREN üç kere lava bastın. Mete de üç kere bastı. BEREN, DEMİR bir kere bastı lava.
Ben bakmadım. Bakın.
Aa, ama düştün biraz önce.
Tamam düştüm.
Aa Mete yine lava düştün sen.
Ha, ben düşmedim ama.
Dananana, kaybettin.
Ben düşmedim ama.
BEREN evet düşmedi. Bir daha atlayın, son hak veriyorum. Bu sefer düşmeyen gerçekten kazanacak. Hadi bakalım kenara çekin. Ya da hayır, bekle bekle bekle, sırayla dur bir dakika, bir sıraya girin Mete. BEREN sen de sıraya gir. Bekleyin bekleyin. Evet hadi sıraya girin. Bekliyorum sizi şu an. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın şimdi. İlk önce Mete atlıyor. Mete biraz uzaklaştır. Yatak çok yakın. Öyle kenar olmaz. Ortaya getir. Burası lav. Biraz ge- evet atla Mete. Oley! Mete lavdan kurtuldu. Şimdi Demir'de sıra arkadaşlar. Oley! DEMİR de kurtuldu. Son olarak BEREN. <laughs> BEREN. BEREN lavların içinde eridin şu an sen. BEREN yandı arkadaşlar. BEREN kaybetti. Mete ile tabii ki DEMİR kazandı. Tebrikler gençler size. Hadi <laughs> Mete de gitti. Görüşürüz arkadaşlar. Başka videolarda bay bay.